Merhabalar. Bugün sizlere ciltte hem lifting sağlayan hem de gençleşme sağlayan bir ürün olan Harmonyca'dan bahsedeceğim. Aslında HarmonyCA dolgusu cilde uygulandıktan sonra çabuk sonuç vermesi açısından bir tercih nedeni. Biliyorsunuz ki biz dolguları uygularken yüzümüzün büyümesinden veya genişlemesinden rahatsız oluruz. Bunu engelleyecek teknikle, yani yüzün yan kısmına HarmonyCA enjeksiyonu yapılması hem yüzün yukarı kalkmasını sağlıyor hem de aynı zamanda yüzün küçülmesini, tam tersine büyümek yerine küçülmesini sağlıyor. Hızlı etkiyi hyaluronik asit sayesinde veren HarmonyCA aynı zamanda içerisinde bulunan kalsiyum kürecikleri sayesinde de uzun vadede gençleşme sağlıyor. Peki kalsiyum kürecikleri nasıl oluyor da gençleşme sağlıyor ciltte? Bizim ciltte kolajen ve elastin sentezleyen fibroblast hücrelerimiz aslında bu kalsiyum kürecikleriyle uyarılıyor. Uyarılan fibroblast hücreleri kolajen ve elastin sentezi sağladıkça ilerleyen haftalardaki 4-6 hafta sürüyor bu süreç, ciltte bir gençleşme sağlıyor. Dolayısıyla biz HarmonyCA uyguladıktan hemen sonra hyaluronik asit sayesinde hızlı bir lifting, ilerleyen aylarda da kolajen sentezinin ve sıkılaşmayı sağlayan elastin sentezinin artması sayesinde de cilt kalitesinde artma ve gençleşme görüyoruz. Harmonyca'nın bir artısı da diğer dolgulara göre daha uzun etki göstermesi. Bunu da yine içerisindeki kalsiyum küreciklerinden alması diyebiliriz. Peki HarmonyCA dolgu kimler için uygundur? Özellikle yüzünün yan kısmını lift etmek isteyen kişiler veya buradaki hacim eksikliğini azaltmak isteyen kişiler ki aynı şekilde yüzü büyümesini isteyen kişiler HarmonyCA için uygun kişilerdir. Aynı zamanda yine HarmonyCA ile cilt kalitesinin arttığını düşünürsek de bu işlemlerle, yani lifting işlemiyle birlikte cilt kalitesini arttırmak isteyen kişilerde de HarmonyCA uygun bir seçenek olabilir. HarmonyCA ile ilgili merak ettiklerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.